Arkadaşlar merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Oryantasyon testi dört ile devam ediyoruz. Başlayalım. A B C eşkenarmış. Bazı eşitlikler görüyorum, buna göre alfa kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın, zaten A B C eşkenarsa şurası bir kere altmış. Şurası otuz. Tamam, bunları yazdık. Şimdi kıymetli arkadaşlarım bakın. Şurada ne görüyorum biliyor musunuz? doksan dereceyi görüyorum. bir, iki, o zaman üçüncüyü de biz çiziyorduk değil mi? Ne diyorduk biz buna? Hatırlarsanız muhteşem üçlü diyorduk. Yani burası buraya eşit. O zaman şöyle yine burası da altmış oldu. Burası da aynı şekilde altmış oldu. E D C'de bir eşkenar üçgen. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi E D C eşkenarsa, yani aynı zamanda ikizkenarsa, tabanı indirdiğim dikme tabanı iki eş parçaya böler. Şuraya da K diyorum. Şimdi bakın benim amacım şu. Benim amacım şuradaki A D ile E F'nin arasındaki bağlantıyı kurabilmek. Tamam mı? Peki. Şimdi değerli arkadaşlarım, şu E K dikkat ettiyseniz şu E K A C'yi ortalamış. Doğru mu? Doğru. Hocam E D C bir eşkenar üçgen olduğu için bunu da yine tabanı iki eş parçaya bölünecek. O zaman ne oldu? E K aynı zamanda D C'yi de iki eş parçaya bölmüş oldu. Peki orta noktaları birleştiren doğru parçasına biz ne diyorduk? Orta taban diyorduk değil mi? O zaman E K orta tabandır. Hangi üçgende? A D C üçgeninde. Ki zaten doksanların yönü de aynı olduğu için bunlar birbirine paralel. O zaman şuraya iki K dersem E K orta taban olduğu için şurası K'dır. Doğru mu? Tek çizgiye iki K demiştim. O zaman burası da iki K. Şimdi dikkat ederseniz E K F üçgeninde bakın şurası K, burası iki K. Şimdi doksanın karşısında iki K var. Peki kimin karşısında yarısı olurdu? otuzun tabii ki de değil mi? O zaman burası otuz derece olacaktır. Peki şunu da siliyorum artık. Şurası otuz otuz olacak. O zaman dikkat ettiyseniz E K F üçgeni bir otuz altmış doksan üçgenidir arkadaşlarım. O zaman doksan otuz ise şuradaki açının tamamı da altmış derece olacaktır. Zaten otuzu buradaysa o zaman alfa da otuz derece olacaktır arkadaşlarım. Bakın yine A B C eşkenar. Arkadaşlar hem eşkenar aynı zamanda ikizkenar demekti. Hem de bakın burada B D ile D C iki eşit parçaya bölünmüş. Bunu kim yapardı? Tabanı ile dikme yapardı. Yaki vardı. Hatırladınız mı? Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. O zaman şurası doksan derece. Arkadaşlarım şurası da aynı zamanda açıortay. Şöyle şuraları yazayım. O zaman hocam şurası otuz, şurası otuz.
doksanın karşısında kaç var? sekiz kök üç var. O zaman otuzun karşısında dört kök üç var. altmışın karşısında kök üç katı on iki var. Yani karşıma A F D üçgeni çıktı. Yani beş, on iki, on üç üçgeni çıktı. Neden? Çünkü hocam şuranın tamamı kaç derece? Şuranın tamamı doksan derece. Doğru cevabımız on üç olacaktır. Evet, bunu daha önce arkadaşlarım konu anlatım videolarında anlattım. İspatını da yaptım. Burada ispatını yapmayacağım. D E A B paralelmiş. Yani şurası şuraya paralelmiş. B D B C'ye paralelmiş. Aynı şekilde D G de A C'ye paralelmiş. Arkadaşlarım şu üçünün toplamı bize kimi verir? Eşkenarın bir kenarını verir. Yani kaçtır bu? on beştir. Bir kenarı on beş ise çevresi de kırk beştir. Çünkü bu bir eşkenar üçgen. Dediğim gibi ispatı konu anlatım videosunda var. Bu da aynı şekilde ispatını yaptım. Şu üç yüksekliğin toplamı kime eşit arkadaşlarım? Yeni bir yüksekliğe eşit. Yani kaç hocam? Şuraya da K diyelim. dört, altı, şu yükseklik yedi kök üç. Peki şurası altmış, şurası otuz arkadaşlarım. altmışın karşısında yedi kök üç varsa demek ki otuzun karşısında şöyle komple yedi olacaktır. Şurası yedi. O zaman doksanın karşısı on dört olacaktır. Çevreyi soruyor. Yine eşkenar olduğu için üçü de aynı kırk iki olacaktır cevabımız. Evet, bunu da artık bir daha söyleyeyim. Konu anlatım videolarında bunu da ispatını yaptım. Arkadaşlarım şu üç yüksekliğin toplamı, şuraya da ne diyelim? Yine K diyelim. Şu üç yüksekliğin toplamı yeni bir yüksekliğe eşittir. Şöyle üçgenimizi yan tarafa daha düzgün çizersek arkadaşlarım. Nedir bu yüksekliğin toplamı? Ee, önce o D K'yı bulayım bir. Şimdi bu paralelliği de kullanacak olursam burası altmış derece olmasından kaynaklı olarak paralellikten burası da altmış. Peki doksanın karşısında altı, otuzun karşısında üç, altmışın karşısında üç kök üç değerli arkadaşlarım. Topla hocam üç kök üç, dört kök üç, altı kök üç. Yüksekliğimiz altı kök üç. Bize A B'yi soruyor. Yani bir kenarı soruyor. Tamam, şuraya altmış, şuraya otuz diyelim. altmışın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı demek ki altıdır. Doğru mu? O zaman doksanın karşısı da on ikidir. Yani eşkenarın bir kenarı şöyle on iki, on iki, on iki olacaktır. Zaten bize de onu soruyor değerli arkadaşlar. Evet, yine aynı şeyi söyleyeceğim. İspatını yaptım. Arkadaşlarım şu maviden şu sarıyı çıkarıp attığınız takdirde yeni bir yükseklik meydana gelecektir. Nedir hocam bu yükseklik? ondan dört çıkarsam altı. Burası bir eşkenar üçgendi. O zaman burası ne oldu? otuz altmış doksan üçgenine dönüşmüş oldu. Evet. altmışın karşısında altı varsa demek ki otuzun karşısında yani şurası iki kök üçmüş arkadaşlarım. Çünkü kök üç katı altı yapar. O zaman doksanın karşısında iki katı olacak. dört kök üç olacaktır.
sekiz eşkenar üçgenden oluşan yukarıdaki şeklin çevre uzunluğu kaçmış diyor. altmıştır diyor. Buna göre A ile B arasındaki noktalar arasındaki en kısa uzaklık kaçtır diyor. Şimdi çevreyi hesaplayalım değerli arkadaşlarım. Şöyle eşkenar üçgenin bir kenarına ne diyelim? Şöyle x diyelim isterseniz. Toplaya toplaya gidelim. Şöyle iki, üç, şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane varmış. Peki. on tanesi altmış ise demek ki bir tanesi altıymış. Peki. A ile B arasındaki en kısa uzaklık da şurası değerli arkadaşlarım. Şöyle. Peki şu A'yı uzatıp B ile birleştirdiğim takdirde bir tane dik üçgen yapmam gerekiyor ki ben hipotenüs uzunluğunu elde edebileyim. Zaten burası da eşkenar üçgen olduğu için arkadaşlarım yine şunlar iki eşit parçaya bölünecek, açıortay olacaktır. Tabii ne yaptım? Şöyle tabana paralel bir e, üçgen oluşturdum. Dik üçgen oluşturdum. Peki değerli arkadaşlarım, şimdi e, şöyle yapalım. Yan tarafta çizelim. Şu üç küçük üçgenlerin her birini çizelim. Orası niye öyle oldu ki? Biraz daha güzel çizebilirdik. Evet bakın e, değerli arkadaşlarım, şurası altı ise doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. Burası üç kök üçmüş. Tamam. Orayı anladık. Aynı şekilde şu yüksekliği karşıdan da çizebilirsiniz. Peki. Şu çizgilerin her birini şöyle karşılıklı eşitleyelim. Şuraya da K diyelim. A K uzunluğu kaç? üç çizgi. Çizgilerin her biri kaç peki arkadaşlarım? üç kök üç. Yani şu uzaklık komple kaç oldu? Şurası komple kaç oldu? üç kök üç, dokuz kök üç mü oldu? dokuz kök üç oldu. Peki şu B K uzunluğunu bulalım arkadaşlarım. Onu da bulabiliriz hocam. Niye? Şurası üç, şurası üç. Hocam şurası altı, şurası altı. Şu şekil bir dikdörtgen olduğu için, şurası bir dikdörtgen olduğu için arkadaşlarım karşısı ne olacaktır? altı, on iki, on beş mi olacaktır? Evet. Karşımıza çıkan dik üçgen ne oldu? Dik kenarlarımız dokuz kök üç dedik. dokuz kök üç dedik arkadaşlar. Şurası on beş. Şuraya da x diyelim. A K B üçgeni arkadaşlarım. Şimdi bakın bunu da kolay yoldan Pisagor'la halledeceğiz. Burası beş çarpı üç demek. Burası da üç çarpı üç kök üç demek. Ortak olanlar kim? Her ikisinde de üçler. O zaman buraya demek ki bir tane üç gelecek. Gelemeyenler kim arkadaşlarım? üç kök üç ve beş. Bunların da karelerini alalım. Ee, üç kök üçün karesi yirmi yedi, yirmi beş daha elli iki. elli iki ne yapar? iki kök on üç yapar. Yani altı kök on üç doğru cevabımız olacaktır. Devam.
Evet, bunu da bir önceki soruda yine konuştuk arkadaşlarım bunu. Diyor ki oyun parkının içerisinde bulunan bir P noktasının birbirine eşit uzaklıkta, birbirine eşit uzaklıkta. Şöyle, yani eşkenar demek istiyor. Müze, okul ve kütüphaneyi birbirine bağlayan yollara dik uzaklıkları toplamı iki kök üçtür diyor. Tamam, yükseklikler toplamı iki kök üçtür diyor. O zaman şu yeni yüksekliğimiz ne olacak arkadaşlarım? Şunu nasıl çizelim? İsterseniz onu da yine yan tarafta çizelim, daha net olsun. Şu üç yüksekliğin toplamı arkadaşlarım kaçmış? iki kök üç imiş. Niye çizemedim bilmiyorum. Şurası iki kök üç. Tamam. Müze ile okul arasındaki uzunluk. Tamam, zaten bu eşkenar üçgen olduğu için her yerde aynıdır uzunluklar. Çünkü bunlar birbirine eşit demiştik. Şöyle. Peki. Şurası da tabii bunlara eşit. Hocam şurası altmış, şurası otuz, altmışın karşısı iki kök üç, otuzun karşısı iki. Burası da dört olacaktır. Zaten bana da o uzaklığı söylüyor. Şekil birde verilen bir kenar uzunluğu on iki santimetre olan A B C eşkenar üçgensel bölgesi şeklindeki bir kağıttan kenar uzunluğu bir, iki, üç olan eşkenar üçgen biçimdeki üç parça kesilip atıldıktan sonra şekil iki elde ediliyormuş. Buna göre şekil ikinin çevresi kaçtır diyor. En küçük üçgenimizin kenarına bir diyelim. Ondan sonrakine iki, en büyüğüne de üç diyelim. Arkadaşlarım bakın. Şimdi yandaki şeklin çevresini bakın şöyle kırmızı renkle dolaşıyorum. Tamam mı? Evet. Şöyle. Evet. Bakın eski haline geri getiriyorum şekli. Benim amacım ne? Bütün kırmızıları toplamak. Şuraya üç yazıyorum. Şuraya iki yazıyorum. Şuraya bir yazıyorum. Kıymetli arkadaşlarım. Peki buranın tamamı kaçtı hocam? Buranın tamamı on iki idi. Peki oradan gelen kırmızıların toplamı ne olur? Şu aradaki üçü atarsam oradan gelen kırmızıların toplamı dokuz olur. Artı diyorum. Peki buranın toplamı kaçtı hocam? E burası da on ikiydi. Eşkenar üçgen. Peki oradan gelen kırmızıların toplamı bize neyi verir? Şu ikiyi atarsam geriye kalan bu iki tane kırmızı parçanın toplamı on yapar. Peki buranın tamamı kaçtı hocam? Bu kenarın tamamı da on iki idi değil mi? Şöyle düzgün yazayım. Şu kenarın tamamı on iki idi. Peki oradan bana ne gelir? Kırmızıların toplamından şu biri atarsam oradan da on bir gelir. Bitti mi? Hayır. Daha hesaplamadığım kırmızılar var. Bak şu içeride bir üç, bir üç geldi. Etti ne? altı. İki tane de üçlü geldi altı. Artı. Hocam şurası iki. Şurası iki.
Ne geldi oradan? dört geldi. Başka? Şurası bir. Şurası bir. iki tane de bir geldi. Toplamı iki. İşte bütün kırmızıların toplamı, yani aslında çevremizin toplamı budur. Bunu da toplarsak otuz, otuz altı, kırk iki olacaktır değerli arkadaşlarım. Evet, geldik son sorumuza kıymetli arkadaşlarım. Burada bize diyor ki sarı renkli üçgenin çevresi turuncunun iki katına, mavinin de yarısına eşitmiş. Bakın, turuncunun bir kenarına x dersem arkadaşlar çevresi ne olur? Çevresi üç x olur. Doğru mu? O zaman şu sarının çevresi de altı x olur. O zaman eşkenar olduğu için de, çünkü üçü de eşkenar. Her bir kenarına iki x derim. Peki bunun çevresi altı x ise bunun çevresi on iki x'tir. O zaman bir kenarına dört x, dört x, dört x yazmamız gerekir. Şunları sileyim şimdi. Yan taraftaki şekli oluşturmuşuz ve K M ile M'nin toplamı on iki kök üçmüş. Arkadaşlarım şuraya yazıyorum x, şurası x, yine şuraya yazıyorum x. Sarının bir kenarı iki x'ti, şuraya kaldı x, şurası iki x, şurası iki x. Mavinin bir kenarı dört x'ti, burası iki x. Aradaki açılarımı yazayım. Hepsini yazmama gerek var mı? Bakayım, yazayım yine de. Ne olur ne olmaz. altmış, şurası altmış, şurası altmış. Peki. Hepsini yazmayalım. Zaten burada bizi ilgilendiren iki tane üçgen var. Birincisi şu üçgen. İkincisi de şu üçgen. Bakın. Yerim yok, yazamıyorum ama e, şu görmüş olduğunuz minik üçgen, şu üçgen. Şuraya bir isim verelim mi? Oraya verelim. Ne diyelim oraya? Ee, Yusuf Hoca'nın Y'sini yazalım. Bunu güzelce yazalım. Yusuf Hoca'nın Y'si. Buraya da hocanın H'sini yazalım. Şimdi arkadaşlarım bakın, Y M N üçgeni yüz yirmi otuz otuz üçgendir değil mi? Niye? Çünkü ikizkenar ya. X'e X, o zaman ikizkenar olduğu için yüz yirmi otuz otuz üçgenidir. O zaman X X ise şurası X kök üç olur. Doğru mu? Aynı espri nerede var? H K M üçgeninde de var. Yine iki x, iki x ikizkenar. Burada da yine yüz yirmi otuz otuz üçgeni var. Çünkü bunlar arkadaşlar ikizkenar. Şunları yazayım. Diğer üçgende yazamadık. Orada yerimiz yoktu ama şu küçük açıların şöyle otuzar derece olduğunu söylüyorum. O zaman burası da nedir arkadaşlarım? Şurası da iki x kök üçtür. Bize diyor ki şu ikisinin toplamı kaçmış? on iki kök üçmüş. O zaman topluyorum. üç x kök üç eşittir on iki kök üç arkadaşlarım. Kök üçler gittiği takdirde üç x on iki ise x buradan dörttür. Peki x dörtmüş. Bize şeklin çevresini soruyor. Şeklin çevresini şöyle hesaplayalım arkadaşlarım hep birlikte. Başlıyorum. dört x, beş x, altı x değil mi?
yedi x, dokuz x, on bir x, on beş x'i soruyormuş. Çevre neymiş? Çevre on beş x'miş. X neydi hocam? dörttü. on beş çarpı dörtten de çevremiz altmış olacaktır arkadaşlarım. Evet. Bu dersimiz de burada bitmiş oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlarım. Bizleri dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.